Değerli izleyenler, koronavirüse karşı Fransa'da büyük başarı. Tüm hastaları iyileştiren ilacı uyguladılar. Fransız hükümeti tarafından yürütülen bir çalışmaya göre sıtma ilacı hidroksiklorokin HCQ ile azitromisinin COVID-19 hastalarının tedavisinde işe yaradığı onaylandı. Evet değerli izleyenler, International Journal of Antimicrobial Agents'te yayınlanan çalışmada bu kombinasyonla yapılan tedavi 36 COVID-19 hastasında önemli ve umut verici sonuçlar verdi. Güçlü bir antibiyotik biliyorsunuz. 6 günlük tedavide tüm hastalar iyileşti. Philippe Guetera yönetiminde yürütülen çalışma, HCQ ve azitromisinin kombinasyonunu alan hastaların tamamının test sonuçlarının negatif çıktığını ve 6 günlük tedaviyle virüsten iyileştiklerini belirtti. Çalışma ekibi bakteriyel süperenfeksiyonu önlemek amacıyla hidroksiklorokin ile tedavi edilen hastalardan 6'sı günlük elektrokardiyogram kontrolünde ilk gün 500 mg, sonraki 4 gün ise 250'şer gram olmak üzere azitromisin aldı. Son zamanlarda kamuya açıklanan bir çalışmada Guetreta ve araştırmacılardan oluşan ekibi Mart'ın başında ortasına dek 20 hastayı bir hastanede günlük 600 mg hidroksiklorokin ile tedavi etti. Kalan 16 hastaya kontrol amacıyla ilaç verilmedi. 6 gün sonra hidroksiklorokin verilen ve azitromisin kombinasyonu verilen hastaların arasında COVID-19 taşımaya devam eden vaka sayısı %5'ten daha azdı. Evet değerli izleyenler, bu kombinasyonla yapılan tedavi yalnızca klorokin alan hastalarda daha iyi sonuç veriyor. Fransa'da koronavirüsü nedeniyle ölü sayısı 862'ye ulaştı. Fransa'da koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 862'ye, vaka sayısı ise 20.128'e yükseldi. Şu ana dek enfekte olup hastanelerden taburcu edilenlerin sayısı 2207. Evet değerli izleyenler, koronavirüsle ilgili önemli ilaçlar piyasaya çıkıyor. Uygulanan ve iyi sonuç veren antibiyotikler de var. Bakalım gelecek günler ne getirecek? Aşılar da çıkmak üzere deniyor. Birçok ülke açıklama yapıyor. An meselesi diye en son Almanya'dan da haber geldi. Bakalım bu güzel haberler ne kadar devam edecek? Bakalım gelişmeler ne olacak? Beni izlemeye devam edin. Çünkü gerçeklerin adresindesiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Saygılarımla.